Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü video zaten başlıktan da gördüğünüz gibi bir A D C içeriği değil. Bugünkü videomuz arkadaşlar oyun en iyi desteği, yani Soraka, Eray da değil. <laughs> Onu da söyleyeyim. Kanka en iyi destek Soraka olmuş. yüzde elli küsürden fazla bir performans oranı var.
Evet.
Şu anda oyunda en çok kazanan ikinci karakteri, en iyi ikinci karakter. En iyi karakter de Kayle'miş arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Benim oynadığım bir rol değil. İçeriğini çekerler belki. En iyi oynayan, en iyi oynayan diyorum. Oyunun en iyi karakteri Kayle. Ondan sonra Soraka geliyor. Halde Soraka da onun oyunun, konuşamıyorum. Oyunun en iyi desteği oluyor.
<laughs>
Yani şu anda en iyi destekle beraber bot pre'ye gideceğiz ve Soraka'nın neden en iyisi olduğunu görmeye çalışacağız. Bakalım.
Aslında kanka görmeye çalışınca biraz üzülüyorum.
Biliyoruz. Zaten biliyoruz.
Yani biliyorsun.
Zaten biliyoruz. Çok lig kastık biz West'te Eray'la. Soraka Jhin yaptık full.
Yani Soraka oynanmadığı vakitlerde ben oynuyordum biliyorsun yani.
Zaten videolarını da çekmiştik.
Yani Soraka yine.
Evet, alıyordu. Kanka ben Soraka alacağım. Al diyordum ben. Can basıyor abi. Saniyede üç yüz dört yüz can basıyor karakter. Bayağı O P yani. Bakalım bu oyunda basacak zaten. Karşıda der var, doğrudur.
Dal kanka. Sıkıntı değil.
Level birde Soraka'yı yenemezsiniz arkadaşlar.
Bir levelim.
Bunu da unutmayın. Dördü çok canım çekti ya.
Devam et kanka. Zaten yenilmiyoruz. Sen bana vurdukça ben canım çoğalıyor, haberin olsun.
<laughs> Manyak karakter.
Tamam kanka, devam et.
Hocam çok geç Adro bitkinliği geldi.
Aga be. <laughs> Güzel bitki. Adro bitkinliği.
A- Adro bitkinliği.
Bu bir yerden tanıdık.
Tüm hasar bitti. Bitkinlik bastı adam. Böyle gözüküyormuş demek ki. Dördü vuracağım bu arada. Dört olur. Şu an zaten dolduruyor canı. Bitkinlikleri de yok. Yapma onu be adam.
Bekliyorum. Bak şimdi bir düz vurmaya gelecek o bana. Aza X'te.
Hocam.
Aga be.
Sıra bende. Aha, <laughs> bir flash attı. Bu sefer yürüyemesin diye bitkinlik atmıştım. Diye ama.
Flash'ı yok. Ignite'ı yok.
Hocam. Geldi mi? Dive Spor.
Geldi. Ben ben E'ye attım, sen vurdun.
Hocam afiyet olsun. Ne diyeyim?
<laughs> Bende kaldı.
Tüh. Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Gülüşe.
Ama ben de.
<laughs> Joker'in doğuş sahnesi.
Bende kaldı.
Bir de Minecraft köylü bir ho alır mıyız senden?
Sen bir şey taklit etme. Ha ya ben onu ben, ben onu olmuyor bak.
<laughs> Doğal olması lazım. İsteyince çıkmıyor.
İşte aynen doğal olması lazım.
Doğal olun. Böyle İlla bir şey şaşır ho diye şaşır, tamam mı?
Ha. Ha.
Yavaş yavaş girelim de.
Takasa bak abi, yenemezler ki takasta bunlara. Yine bir şey olmuyor. Ve sonra koyayım bilen.
Ha, Rengar geldi.
Aha kurt adam. Kurt adam. Gel buraya. Kurt. Kurt.
Kurt adam. Kurt adam. Gel
Gelmiyor.
Menzili arttı onu unutma.
Bayılıyordun.
Devam et, devam et.
Hocam bana günüm ki bir şey olmuyor.
Devam et, devam et. Hiçbir şey olmuyor sana biliyorum. Devam et, devam et. Korkma, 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 korkma.
Nereye? <laughs> Gel buraya, sen de gel. Kaçamayacaksın gel.
Oha kaçtı.
Dojlarım. Kanka hız ver.
Kanka Q tutması lazım vermemiş.
Kurt adam kaçtı. Şimdi hızlıca gidelim.
Oğlum çok güçlü ikisi ya.
Kanka harbi güçlüler ya.
Jhin'le bir şey söyleyeyim mi? Soraka bence en iyi Jhin'le gidiyor. Çok ciddiyim, Jhin'le aşırı iyi gidiyor. Bir de Aphelios.
Aphelios da çok iyi. Doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
İkisi o ikisi on numara beş yıldız.
Hocam bu yeni gelmedi mi?
Evet. Ben de en son bir candım. Canıma bak, pot basmadım. <laughs>
Oo, ne yaptı lan bu?
Evet, garip bir bug, animasyon bug'ı yaptı ama Emin iç, Emin içinde durduğu için kanka kalkan alamadı.
Bayıldı yine.
<laughs> Sen de çıkartmadın.
Kendini shield açamadı aynen.
Sen de çıkartmadın.
Double attım ben de, evde kaldı. Kesemiyorlar ki Jhin Soraka'yı. Ne keser bunları kanka? İzleyicilere söyleyelim, alsınlar bari.
Kanka Engage, Leona, Leona'lı bir şey.
Leona bence.
Bak Rell'i de bozar bu.
Yani veya Blitzcrank kanka bence.
B C de olur. Ama B C'yi de bozar bu.
B C Soraka'yı çeksin, A D C ile kessinler yani bence.
Aynen. Ama Soraka'yı oynarsa arkasında durur kanka. Yani o da onun da çözüm var ama.
Ya şöyle bir olay var. Bunları zaten koridorda ezemediyseniz kaybettiniz, haberiniz olsun. Onu açık açık diyeyim yani. Hani bu ikilinin şu an yani biz karşı takımda olmalıydık. Karşı takım bizim yerimizde olmalıydı. Aynen böyle olmalıydı yaklaşık olarak. Yani ezilmemiz gerekiyordu. Koridorda zaten bu ikisini kesemediyseniz orta oyundan sonra asla kesemeyeceksiniz. Asla. Azıcık biliyorlarsa ölmezlerse. Zaten Jhin uzaktan camış gibi vuruyor. Soraka saniyede üç yüz dört yüz can basıyor. Nasıl keseceksin ki bunları?
Ne üç yüz dört yüz. Ne üç yüz dört yüz.
Yani mesela daha çok.
altı yüz altı yüz kanka ya. İşte diyorum yani ön...
Yani cellat mellat da kurtarmaz bu arada orta oyundan sonra. Ben size söyleyeyim yani. Yani yine alın ama kurtarmaz yani.
Ultim Ultim cellat kaldırıyor kanka. <laughs> Var mı böyle bir özellik? Ha, atla bu. Yok oldu.
Adım. Beni niye? Ölmüyorum ki.
Ölmeyeceksin, rahat ol.
Ölmüyorum ki abi, ölmüyor. Aa!
Aa! İki tane hasar yedi sen. Neyden yedin? Hem, hem ulti hem kule herhalde.
Kanka W'su gelirken flash atıp W'sunu mu yedim acaba? Öyle bir sahne olmuş olabilir. Fail oldu burada. Hani çok yüzde doksan dokuz ihtimal ben fail oldum. Burada. Öyle diyeyim sana.
Tuttu.
Aa tuttum. Aa base atmış. Aa atmamış.
Tuttu. W'nun tutmasından hemen anlayıp ultiyi açtık arkadaşlar.
<laughs>
Note da olabilirdi bu arada W'nun tuttuğu kişi. Biraz riskliydi yaptığım şey ama risk almazsan ödül alamazsın.
Vurdun Adro. Aa Katrina geliyormuş. Tamam sıkıntı yok. Bence basmaya gerek yokmuş lan.
Bir şey olmaz. Bak nasıl çık diyor Fizz. Fizz haberim yok. Bir şey olmaz bize abicim.
Ne? Katarina mı? Ne oluyor Adro?
Uzak duralım. Kaldın sen katası geyiklere. Aa, <laughs> Eray'ı yedi flash atıp.
Aha, bunu beklemiyorduk kanka. Ben onu beklemiyordum.
Hocam yanlış anlamayın da Jhin'in on kill'i var dakika onda. Hani, hani bilmem farkında mısınız? Ben uyarayım da işler iyi gitmiyor. Hocam bunun sonu pek iyi yere varmayacak bunun sonu.
Adro.
Pek hocam hayırlı bir yere varmayacak bunun sonu, ben sana diyeyim.
Aha.
Ee,
Nautilus yakaladı seni kanka. Kurt adam geldi.
yani yukarı çıkamazsın. Al kanka.
Ah be.
Aha. Balık adam.
Rengar. Adam. Çok fedim artık ya. Kanka garip garip yerlerden çıkabilirim. Var mı bu? Var.
Katarina'yla dans ediyorum.
Ben de oynayayım mı?
Aha.
Hocam ezip geçiyor oldu bu Jhin. Ben diyeyim sana. Güzel.
<laughs> Vur onu. Kes onu sen boş ver. Oha.
Bir alayım. Şaka şaka. Ölsen havalı olurdu Note.
Aga be. <laughs> Bu sefer wave'de bekledi. Anladı galiba yaptı istediğini.
Yapma be adam. Hayır kurt adam git. Kurt adam. Ya! Kurt adama bir K verdik.
Break kader.
Olsun, olsun, olsun. Aha. Ha?
Ben keserim ki onu.
Sevmezsin onu. Bayıl oğlum Eray. Kestim bayağı kanka. Çok iyi oynuyorsun lan.
Kanka kesiyordum da yetmedi.
Ne? İşler beklediğin gibi gitmedi mi?
Çünkü ha, Katrina geldi evet.
Anladım.
Ben Rengar'ı keserim dedim.
Anlıyorum.
Katrina. Aha asist aldım. <laughs> Top lane'deki adama yardım etmiş.
Ultin işe yaramış oğlum.
<laughs>
Kemil ölüyormuş. Dolaştığın yerlere bak kanka. Bir şey yapamıyorlar ya bir de o daha komik oluyor.
Bak şimdi birazdan gücünü göstereceğim kanka. Bir.
Hocam benim canım gitmemiş ki.
<laughs> Bu kadar. Bir. Ya yürüyen cidden base kanka yani.
Harbiden yani.
Nereye gitsen canın doluyor.
Hocam bir şey olmuyor bana.
Bana bir şey oldu.
Sana oluyor. O sıkıntı kanka zaten.
Evet evet.
Ama Char çok güçlü kanka. Harbiden.
Evet evet. Soraka bayağı güçlü ya.
Şaka maka yani. Sohbet muhabbetle de gösterdik size gücünü ama böyle bir çar yok abi. Ya var mı?
Karakter early'de de güçlü, late'de de güçlü kanka.
Okey.
Aa, saygısızlık adro bu sana. Ama niye saygısızlığa cevap... Cevabım mı senin saygı?
Ordunu. Yukarı kaçıyor.
Ha.
Tek mermi denedim de gitmedi kanka. <laughs> Kata kaldı yazık lan. Ultiyi kata için açmamıştım.
Aga be. Gel Allah.
Soraka yani. Soraka'mız yok. Şımaramayız bu arada. Arkadaşlar onu söyleyeyim.
Tam burası çok iyi Adro. Sakın dalma. Kurtul sen.
Kurtul.
Kurtul yeter.
Ne oluyor? Aa, delirdim lan. Ya buraya. Oğlum niye arkadaşınızla önlü arkalı çıkmıyorsunuz? Niye çapraz çapraz koşuyorsunuz? Bunu da aldım. Ejder de varmış. Onu da aldım. Kanka dominasyon ki bu. Taba bassana.
Kanka hiçbir şey yapamıyorlar.
Dümdüz dominasyon yani. Kesemiyorlar artık. üç dört yüz param oldu ya benim. Bu dakikada üç dört yüz param oldu. Paraya bak. Ha? Hocam. Demek buraya kadar.
Help.
Aman aman. Tam çarın çok güçlüymüş. Göstersene bu fight'ta.
Gösteriyorum zaten kardeş. Dal dal dal. Korkuyorsun ama yani kalk.
Yürüyorum yürüyorum.
Kanka dal dal dal.
Canım azalır mı acaba? Rica etsem. Oyna oyna. Kanka.
Bak gördün mü gücü?
Tam bir otur bir. <laughs> iki ve dört.
<laughs>
Nerede beş? Salın da biz de oynayak. Hayır olmaz.
Evet.
Kanka penta var.
Ha çakma e, Adro pentası.
Bir.
Tamam. Ulti. Aa be, cidden mi beşte beş attın?
Evet.
dörtte dört demedi dedi mi? Ben duymadım.
Dedi.
Ha ben duymadım lan.
Kanka dedi gerçekti oğlum.
<laughs> Aa, ben duymadım.
Herkes iki ve beş attık. Sen haberin yok.
Vallahi fark etmemişim ya.
altıda altı. Hocam bir ebedi alayım ben ya. İzniniz var mı?
Var kanka.
Ebediyi alıp geleyim hocam ben.
Alabilirsin.
Bir. Base.
Öldüm hadi. Kayıp şuna bir tane vurdum.
Gale Force'la.
Ha.
Böyle mi?
Bu kadarını ben beklemiyordum ama bu da olur kanka.
<laughs> Bu kadarını ben bekliyordum. Böyle olacağı belli yani.
Tamam git ebediğini al kanka yeter.
Dedi alacağım.
Neden?
Base. Base atalım kanka. üç bin beş yüz param var. üç bin bir param var. Ebedi kılıç bitti. Dominic Toretto alayım mı bu oyun? Bence almayayım. Fırtına biçen falan alıp fanteziye geçelim artık.
Aa.
Alt ormanı komple döneyim ben. Bir de bir kill alsam fırtına biçen biter. Siz Dominic alın. Garantiye alın her zaman ama abi dakikanın çok önündeyim bu oyun. Gerçekten çok önündeyim. Biraz eğlenelim. Biliyor. Böyle bir kanka bir hemen görünelim de.
Güzel. Şuraya bir dörtte dört attık kanka şuraya girip.
Görünelim. üç kişi var ama dörtte dört atacağız diyorsan seni kırmam. Tamam. Bitti eşyamız, gidelim. Karşı takım çok sabırlı bir takım. Niye F F vermediklerini açıkçası merak ediyorum. Ben olsam verirdim çünkü yirminci dakikada altı yüz yetmiş A D Bijin'e karşı ben oynamak istemiyorum. Geldi. Görüşürüz abi. W ölmedin. Kısa kaldı W.
Devam et sen. Korkma. Ölmüyorsun. Ölmüyorsun. Korkma.
Bir şey olmuyor, bir şey olmuyor. Kafa bile atarım şu an.
İlerle boş ver. Yani git kafa. Git base'e gideceğim de o kadar da bir K bir K dolduramıyorum.
Doğru et Tahsin bir ara. Abi. Çara bir şey olmuyor arkadaşlar. Alo.
Bak şu şako üstünde bak. Bak bak. Ah.
Kanka. bir.
Ah dur hemen.
iki. üç. Abi otuz kill. yirmi iki dakika. Hard snowball. En güçlü destek böyle oluyor abi.
Vallahi çok iyiydi kanka.
Daha ne yapalım ki? Daha ne yapalım ya? Nexus'a bile bin iki yüz vurdu çar. Hasar tablosunu çok merak ediyorum. Çünkü yirmi üç dakikada kaç K vurabilirim sence?
Kanka bir yirmi otuz K vurmuşsundur. otuz K'ya yakın.
Bence daha çoktur biliyor musun?
Yok o kadar da değildir.
Ben kırk K elli K arası bir şey vurduğumu düşünüyorum bu oyun.
Yok otuz K hatta otuz iki K en fazla.
Bakalım görelim ne kadar vurmuşum. Ben kırk altı K.
Oha.
kırk altı K dakikanın iki katı hasar vurmuşuz.
O kadarını ben beklemiyordum elli.
Takımı topla ben etmiyor. Karşıyı topla ben etmiyor.
Oha.
Hepsini topla ediyor. Hepsini toplamayın, onu karıştırmayın. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Takipte kalın, hoşça kalın. Video hoşunuza gittiyse de beğenip abone olup en önemli olan şey bak. Bak burası çok önemli. Zili açmayı unutmayın. Bay bay.
People talking, let them hate. Rain upon